Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün masamızda çok detaylı bir rehber var. Konumuz emlak profesyonelleri sosyal medyayı nasıl daha etkili kullanabilir? Yani potansiyel müşterilere ulaşmak için.
Aynen öyle. Amacımız da bu rehberdeki e, en işe yarar, en pratik bilgileri e, size aktarmak. Çünkü sosyal medya doğru kullanıldığında müthiş bir araca dönüşebiliyor.
Kesinlikle. Sadece kişisel paylaşımlar değil yani. Rehber de bunu vurguluyor zaten.
Evet, yani emlak sektörü için potansiyel müşterilerle direkt, ölçeklenebilir bir bağ kurma fırsatı sunuyor. Ama tabii işin zor kısmı o bağı gerçek sonuçlara, yani satışa veya kiralamaya dönüştürmek.
Peki, nereden başlamak lazım? Rehberin ilk dikkat çektiği şey e, görseller. Yüksek kaliteli fotoğraflar, videolar, bunlar olmazsa olmaz diyor.
Hatta özellikle sanal turlar. Yani düşünsenize, müşteri evden çıkmadan mülkü detaylıca gezebiliyor. Bu müthiş bir şey.
Rehber şey diyor, profesyonel görsele yatırım yapmak artık bir lüks değil bir zorunluluk. O eski bulanık telefon fotoğraflarıyla öne çıkmak imkansız.
Çok doğru ve bu görselliği daha dinamik, daha canlı tutmak için de Instagram hikayeleri ve Reels öneriliyor. Kısa, vurucu içerikler.
Mesela ne gibi?
Şöyle düşünün, evin en güzel köşesini gösteren beş saniyelik bir video ya da e, bir mülkün satışa hazırlık sürecinden küçük bir kesit. Bunlar ilgiyi hep taze tutuyor. Markanın sürekli akılda kalmasını sağlıyor.
Anladım. Yani görsel kalite tamam, dinamizm de tamam. Peki ya etkileşim? Sosyal medya sonuçta tek yönlü bir yayın değil.
Kesinlikle değil. Rehber buna çok önem veriyor. Yorumlara cevap vermek, hani samimi cevaplar vermek, sohbetlere katılmak. Bu sadece görünürlüğü arttırmıyor.
Güven de oluşturuyor, değil mi? Bir topluluk hissi yaratıyor sanki.
Aynen öyle. Güven demişken video formatındaki müşteri referansları da acayip etkili. Memnun bir müşterinin kendi ağzından deneyimini anlatması.
Evet, yazılı bir yorumdan çok daha inandırıcı oluyor kesinlikle. Güçlü bir sosyal kanıt bu.
Tabii. Peki stratejik tarafa bakarsak, rehber hashtag kullanımına dikkat çekiyor. Sadece genel etiketler değil, yani hashtag emlak demek yetmez.
Daha özele inmek lazım. Mesela hashtag İzmir Karşıyaka satılık gibi ya da daha niş hashtag deniz manzaralı villa gibi mi?
Tam olarak öyle. Bu şekilde mesajınız doğrudan ilgili kişilere ulaşıyor. Ama bu stratejinin işlemesi için bir şey daha lazım. Tutarlılık.
Yani düzenli paylaşım yapmak, bir programa bağlı kalmak, haftada birkaç kez veya her gün.
Evet, bu hem profesyonel bir imaj çiziyor hem de takipçilerin ilgisini canlı tutuyor. Hatta Agent Create gibi otomasyon araçları varmış, planlama ve yayımlama konusunda yardımcı olan.
Anladım.
Sadece ilan paylaşmak da yetmiyor sanırım. Uzmanlığı göstermek de önemli. Pazar analizleri, ev alım satım tüyoları.
Kesinlikle değerli içerik sunmak şart. Hatta Coffee and Contracts gibi platformlar varmış. Emlakçılara özel hazır içerik şablonları falan sunan. Bu da bir kolaylık olabilir.
Bir de şey taktiği ilginç geldi bana. Özel içerik sunmak, hani iletişim bilgisi karşılığında rehber veya rapor indirtmek gibi.
Evet, bu çok akıllıca. Gerçekten ilgili kişilerin listesini oluşturuyorsunuz böylece. Luxury Presence gibi daha üst segment çözümler de var bu konuda. Şık web siteleri ve sistemler sunuyorlar.
Yerel odaklanma da sürekli vurgulanıyor rehberde. Çevredeki dükkanları etiketlemek, yerel festivalleri duyurmak, hani ben de bu mahalledenim mesajı vermek.
Facebook gruplarında aktif olmak, soruları yanıtlamak, zamanla sizi bölgenin uzmanı haline getirebilir bu.
Easy Agent Pro gibi S E O odaklı sitelerle de bu yerel görünürlük desteklenebilirmiş.
Evet, biraz daha farklılaşmak isterseniz yerel mikro influencerlarla işbirliği ya da sosyal medya yarışmaları da düşünülebilir. Ve tabii ki reklamlar.
Hedefli reklamlar, Facebook, Instagram üzerinden konum, ilgi alanı bazlı, doğrudan potansiyel alıcıya ulaşmak için.
Aynen. Top Producer, Social Connect gibi araçlar da reklam yönetimini kolaylaştırıyormuş.
Platform olarak peki hangileri öne çıkıyor?
Rehber genelde Facebook ve Instagram diyor. Facebook, detaylı hedefleme için, Instagram'da güçlü görsellik için. Ama TikTok'un da genç kitleye ulaşmada potansiyeli artıyor.
Peki yaparken nelere dikkat etmeli, hangi hatalardan kaçınmalı?
En önemlileri düzensiz paylaşım yapmak, sürekli sadece satış ilanı girmek, hiç değer katmamak, yorumları, mesajları yanıtsız bırakmak ve tabii ki e, düşük kaliteli görseller kullanmak. Bütün emeği boşa çıkarır bunlar.
Anladım. O zaman özetle sosyal medya, emlakçılar için öyle rastgele takılınacak bir yer değil, strateji lazım.
Kesinlikle. Tutarlılık, kalite, samimi etkileşim ve yerelle bütünleşme gerektiren stratejik bir kanal.
Çok net oldu. Peki siz dinleyicilerimiz, bu taktikler arasında size en yakın gelen, evet bunu hemen yapabilirim dediğiniz hangisi oldu? Kendi işinize nasıl uyarlayabilirsiniz?
Ve son bir düşünce. Sosyal medyada sadece bilgi veren bir hesap olmakla, gerçekten yaşayan, etkileşimli bir topluluk kuran bir hesap olmak arasında nasıl bir fark var sizce? Bu fark uzun vadede hedeflerinize ulaşmanızı nasıl etkiler? Üzerine düşünmeye değer.